Merhabalar. Demokrasi için Birlik olarak hazırladığımız Herkes İçin Demokrasi programında yeniden karşınızdayız. Bugün çok kıymetli bir konuğumuz var yanımızda. Yazar Kadir Akın bizimle beraber. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi memleket gündemi, yani siyasi gündem çok yoğun ve programda da biraz onları tartışmaya, oraları yakalamaya çalışıyoruz. Ama bugün başka bir konuyu konuşalım istedik. Hem de aynı zamanda Demokrasi İçin Birliği'nin koordinasyon üyesi olduğunuz için bugün biraz kendimize vakit ayıralım <laughs> dedik ve bu programı yapmak istedik. Bir belgesel film çektiniz. Adı da Red.
Evet.
Bunu hatırlayanlar, bilenler olacaktır. Daha önce de Ermeni devrimcilerle ilgili, Paramaz'la ilgili bir çalışmanız vardı. Bir kitap çalışmanız vardı. O da Ermeni Devrimci Paramaz diye 2015 yılında raflarda yerini almıştı. Şimdi daha önceden sizinle bir program yapmıştık. O zaman televizyon kapanmadan Hayat TV'deyken kitabı konuşmuştuk.
Evet, hatırlıyorum.
Orada da sormuştum aslında ben programın sonunda. Yani elinizde bu kitaptaki belgeler ciddi belgeler, devamı var mı, başka bir şeyler gelecek mi diye. Siz de daha anlatacağınız meseleler olduğunu, daha belgeler olduğunu ve farklı çalışmalarda yapabileceğinizi söylemiştiniz. Şimdi 2017 yılında da bir belgesel filmle tekrar bizlerle buluşmuş oldunuz. Öncelikle bilmeyenler için de en baştan alalım istiyorum. Yani gerek Paramaz gerek Ermeni devrimciler meselesinin ağırlaşmanız neden oldu, nasıl oldu? Yani bir tesadüf eseri mi, yoksa işte bir takım belgeler vardı ve bunların duyulmasını, yayılmasını istediğiniz için mi? Nasıl gelişti o süreç?
Tamamen tesadüf oldu. Hem o bilgilere erişmem tesadüf oldu. Bu kitabın çıkması o tesadüflerin ısrarlı biçimde takipçisi olmam nedeniyle çıkabildi. Belgesel film de olabilmesi gene tesadüflerle mümkün olabildi. Öyledir zaten hayatta şansınız sizin o tesadüfleri iyi değerlendirip değerlendirmemenizle ilgili alakalıdır diye bir laf var. Bu da doğrulanmış oldu benim için en azından. Tabii ki ben de bilmiyordum. 1915 Haziran'ında 20 tane Ermeni sosyalistin Beyazıt Meydanı'nda idam edildiğini birçok insan gibi bilmiyordum. Ona ulaşmam tesadüf oldu. Yani bu konuda aslında çok kısa metinlerle bir Mahir Sayın'ın, iki Sait Çetinoğlu'nun internete yüklediği bilgiler dışında hiçbir bilgi yoktu. O bilgiler de son derece sınırlı. İttihat Terakki önderlerine suikast hazırlığında olan Hınçak Sosyal Demokrat Partisi üyeleri işte yargılandıkları dava sonunda idam edildiler. Ve onlar idam sehpasında yaşasın sosyalizm şiarını miras bıraktılar. Şimdi bu çok çarpıcıydı. Hani İstanbul'un orta yeri Beyazıt ki benim de çocukluk ve ilk gençlik yıllarımın geçtiği bir yerdir. İşte o tam idam sehpalarının kurulduğu yer zaman zaman maç yaptığımız yerdir. 68 öğrenci hareketinin gerçekten bütün eylemliğini ortaya koyduğu meydandır.
Yükseldiği yer tabii.
Ve bilinmiyordu bu. Ben tabii bunun etrafımdaki arkadaşlarla konuşmaya başladım ve bir takım rastlantılar sonucunda Ermenistan'a giden bir arkadaşımız oradan kimi belgelerle döndü. Onları da çevirttirmişti üstelik. Sonra biz bir panel yapmaya karar verdik burada. Norzartong'dan arkadaşlarla birlikte. O zaman HDK yeni kurulmuştu. Ben de onun yürütme kurulundaydım. Garo Paylan'la birlikte orada mesai arkadaşlığımız vardı. O da bu sürecin içine girdi. İki şey yapalım istedik. Bir panel yapalım ve bu konuya aktüel hale getirelim. İkincisi de eğer becerebilirsek onların idam edildikleri yerde bir anma gerçekleştirelim. Tam o esnada Beyrut'tan bir isim bu panele katılmak istediğini söyledi. Biz buna çok sevindik. Geldi de. Biz paneli de yaptık. Epey sıkıntılı biçimde Beyazıt Meydanı'nda anmayı da gerçekleştirdik. Ama bütün bunları yaptığımız an aynı zamanda Gezi isyanının olduğu günlerdi. Çok iyi hatırlıyorum. Yani Beyazıt'ta anmayı gerçekleştireceğiz ama herkes bir cumartesi günüydü ve Gezi'nin tasfiye edilmesi bekleniyordu. Dolayısıyla oradaki hazırlıkların içerisinde yer almak için anmaya bile katılım çok az olmuştu. Ama yaptık biz o anmayı. Ben Bianet'e bir yazı yazdım bu konuyla ilgili. Birkaç yazı oldu, haber çıktı falan. Ama bu çok yeniydi tabii. Ve bilgi demin söylediğim kadar çok sınırlı bir bilgiydi. Ben Beyrut'tan gelen Alex'le bir kontak kurdum. Sonra da bir Beyrut'ta yaptığım bir seyahat, aslında yarı yarıya turistik bir seyahatti de o. Fakat gittiğim andan itibaren hem Alex'le karşılaşmam, hem Alex'in beni tanıştırdığı Lübnan parlamentosunda milletvekili ve tarihçi olan Cericiyan'la karşılaşmamla birlikte boylu boyunca bir bilinmedik bir labirentin içine girdim ben. Yani 3 gün boyunca belgeler, bilgiler, işte ses kayıt cihazları yanımdaydı, fotoğraf makinesi, fotokopiler.
Ve çok heyecanlı biçimde döndüm Türkiye'ye. Ama çevrilmesi gereken belgeler vardı. Bana anlatılanlar bile aslında nasıl yok sayılan ve bilinmeyen bir tarihin izini yakaladığımı bana anlatıyordu. Ve her çeviri önüme geldikçe, bu konuda derinleştikçe bunun aslında şu bakımdan önemli olduğunu gördüm. Hani doğrudur, Ermeniler kök saldıkları topraklardan yüz binlercesi 1915 yılında sürgün yoluyla yok edildiler. Soykırıma uğratıldılar. Fakat başka bir şey daha yok edilmişti onlarla birlikte. Entelektüel bir hayat, bir kültürel miras ve beni esas çarpan ve ilgilendiren yanıyla da sosyalist hareketin kökleri. O yok edilmişti, ona zarar verilmişti. Deneysiz ve tecrübesiz, hafızasız kaldığını gördüm solun. Yani hani 1920'lerden başlatır Türkiye'li sosyalistler tarihlerini. Halbuki bu topraklarda 1920'den çok önce Marksistler vardı, programlarıyla birlikte yasal olarak kurulmuş bir partileri vardı. 1909 yılında Meşrutiyet sonrası kurulmuş bir parti. Osmanlı Meclisi Mebusan'da milletvekilleri vardı. Kendi iç tartışmaları vardı. Ve onlar o kadar çok, yani bizim sosyalist terminolojiye ve literatüre benzeşik şeylerdi ki onların bu topraklarda oluyor olması ve bunun Türkiye'li sosyalistlerin bundan haberdar olmaması açıkçası siyasal tarih bilinci açısından büyük bir eksiklikti.
Ermenilerin haberi var mıydı peki?
Türkiye'deki Ermenilerin de bilgisi çok sınırlıydı bu konuyla ilgili. Yani diasporada tabii ki yaygın biçimde hem Ermeni partileri hem bir biçimiyle var olmaya devam ediyorlar. Hem de Paramaz biliniyor. Ama Türkiye'li Ermeniler hakikaten bir tür tırnak içinde geriye kalmış kılıç artığı olarak ifade edilen ve sayıları oldukça az olan ve her milliyetçi kalkışmada sayıları biraz daha azalan, her ırkçılığın ya da şövenizmin arttırıldığında Ermeniler diye lafa girildiği bir ortamda yaşamlarını devam ettiren Ermeniler de yani idam edilmiş hem de komünist olan bir paramazı ve o partileri geriye bıraktıklarını burada yaşatabilmek ve var edebilmenin sıkıntılarını açıkçası yaşamışlardı.
Evet, şimdi çalışma dolayısıyla çeşitli ülkelere de gittiniz. Yani İstanbul'u bu arada gezdiniz. Başka bir gözle gezmiş oldunuz.
Hı hı.
Belgeselde onu çok etkileyen sahneler var beni hakikaten. İstanbul'la ilgili sahnelerden. Sürpriz olsun <laughs> o izleyenlere. Beyrut, Cenevre, Basel ve Samandağ Vakıflı Köyü'ne de gittiniz. Hem buralarda nelerle karşılaştınız çok kısa onu bilmek isterim. Hem de şunu merak ediyorum. Türkiye sınırları içerisinden çıktığınız anda Gerek Ermeni meselesine bakış, gerekse işte Ermeni sosyalistlerin tarihini bilmek anlamında nasıl bir dünyayla karşılaştınız? Nasıl farkları var?
Sözünü ettiğimiz ülkelerdeki Ermenileri eğer kastediyorsanız, bir de gitmediğim ama bir biçimiyle hani ahbap olduğum, arkadaş olduğum diasporadaki Ermeniler tabii ki bu konuda daha bilgililer. Çünkü onlar 100 yıl önce de olsa dışarıya giderken burada ne yaşanmışsa, zihinlerinde ne kalmışsa onu canlı tutmaya çalışıyorlar. Daha canlı dolayısıyla diasporada. Türkiye'deki Ermenilerden öyle bir farkı var. Tabii Beyrut çok çarpıcıydı benim için. Yani gittiğim bir sürü yerde Türk televizyon kanallarının açık olduğunu, onun dizilerini, oradaki dizileri izlediklerini gördüm. Buradan gittikleri yörenin aksanıyla konuşuyorlardı. Yani işte Adana, Kahramanmaraş, Antep, daha çok Kilikya tarafından Beyrut'a gitmiş Ermeni arkadaşlarla tanıştım. Yaşlıların hemen hepsi zaten Türkçe biliyordu. Çok genç nesil Türkçe bilmiyor ama daha orta kuşak kırık da olsa bir Türkçe konuşabiliyor. Onların köyleri, dedelerinin, atalarının mezarları buralarda ve hep bir gün oraları görme özlemiyle yaşıyorlar. İşte yemekler, kokular, her şey Alex'in aslında gala gecesinde konuştuğu duyguların tamamını ben Beyrut'ta yaşadım. Yani sofraya getirilen bütün yemekler bizim yemeklerimizdi. Ama bizim mi onların mı? Yani o ikileme bir süre sonra düşüyorsunuz. Tabii bu topraklar çok farklı inançtan insanları, etnik kimlikleri barındırmış ve gerçekten o kültürel miras birbirinin içine girmiş. Bundan etkilendiğimi söylemeliyim.
Evet. Alex bir de şunu söylemişti. O da çok etkileyiciydi. Sizi de <coughs> muhakkak etkilemiştir. Belgesel galası dolayısıyla işte Türkiye'ye gelmişti ve ben Türkiye'ye gideceğimi arkadaşlarıma söylediğim zaman emin misin? Bir daha düşün. Gerçekten Türkiye'ye mi gideceksin sorularıyla karşılaştım demişti. Nedir bu korkunun sebebi?
Şunu söyledim, onlar onlarca yıl önce bu topraklardan giderlerken dünyanın değişik yerlerine buradaki acıları, korkuları ve buradaki kayıpları da yanlarında beraber götürmüşler tabii ve bununla zihinlerinden hiç çıkmıyor. Belki hani genç kuşaklara bunu anlatmakta biraz daha <clears throat> kontrollü davranabilirler. Fakat O yaşanan acı onlar için çok taze, çok güncel. Hep onunla bir tür yüzleşme halindeler. Ve bir kısmı için hani Türkiye o acıların yaşandığı bir yer ve bir Ermeni için o acılar her zaman yeniden yaşanabilir. Bunu açıkçası hep hissediyorlar. Yani bana sordukları soruda ya sen hani bundan böyle işlerle uğraşıyorsun, hani korkmuyor musun? Bak başına bir iş gelir falan diye. Haksız da değiller. Yani işte Hrant Dink daha çok taze, davası hala devam ediyor. Ya da ne bileyim askerde biraz karanlık biçimde yaşamını yitiren Sevak örneği var. Başka örnekler var. Haksız da değiller. Ama bir taraftan da tabii ki halkların kardeşliğini savunan çok fazla sayıda insan var artık bu topraklarda. Bu hakikatle yüzleşen ve bunun aşılması gerektiğini savunan insan var. Ama tabii benim esas yaptığım çalışma Ermenilerin yaşadığı acıları ve onların yok edilmesine ilişkin bir çalışmanın ötesinde sosyalizmin bu topraklardaki köklerine ait bir çalışma. Yoksa bu konuda yayınlanmış, yani Ermeni soykırımına ilişkin yayınlanmış çok değerli kitaplar var, çalışmalar var.
Ama bir yanı da şu değil mi? Yani sizin yaptığınız çalışmayı da daha rahat duyurabilmek ya da bunun üzerine daha rahat araştırmalar yapabilmek için de bir meseleyi çözmemiz lazım bu memlekette, değil mi? Yani devlet nezdinde de gerçek bir yüzleşme olmalı ki bu meseleyi, soykırım meselesini kabul etmeliler ki hem Ermeniler daha güvende yaşasınlar hem de bu araştırmaları daha rahat sunabilelim, öyle değil mi?
Evet, evet. Kesinlikle haklısın. Bir de şu noktaya vardım ben. Yani sokakta herhangi birine Ermeni konusuyla ilgili bir soru sorduğunuzda alacağınız cevap bellidir. Çünkü yıllardır anlatılmış yalanlarla beslenmiş, ırkçılık ve milliyetçilikle zihinleri doludur ve size iyi şeyler söylemezler. Ama daha önemli olan bu ülkenin aydınlarının, akademisyenlerinin, araştırmacılarının bu konuyla yüzleşmemiş olması. Eğer onlar yüzleşemezlerse bu konuyla ilgili, çünkü onlar bir tür kanaat önderleri, onlar bir fikrin yaygınlaştırılmasında ve büyümesinde bir rol oynuyorlar. Dolayısıyla benim aslında çalışmalarım hem kitap hem de bu belgesel film daha çok bu kesime dönük. En önemlisi de tabii ki sosyalistlere dönük. Çünkü hala artık Paramaz'ın ve arkadaşlarının varlığı, o partinin topraklardaki mücadelesi, savunduğu program, bir Anadolu Federasyonu, bir enternasyonalist tutuma sahip olmalarının bilinmesine rağmen hala sosyalistlerin tarihi Mustafa Suphi'den başlatıyor olmaları ve bunda ısrar ediyor olmalarının ben artık sosyal şovenizme tekabül ettiği kanaatindeyim.
Böyle bir bu çalışma kapsamında mutlaka görüşmüşsünüzdür, konuşmuşsunuzdur. Böyle bir ısrarla bizzat siz karşılaştınız mı?
Bu biraz refleks olarak sürüyor. Dikkat ediyorum kimi yayınlarda. Yani nereden gelip nereye gittiğimize ilişkin bir kimi isimler sıralanırken bence sembolik de olsa Paramaz'ın adının artık anılması gerekiyor. Evet, biz Mustafa Suphiler'den, Şefik Hüsnü'lerden geliyoruz. Tabii ki biz Mahirlerden, Denizlerden, İbrahimlerden, Hakilerden geliyoruz. Ama bu topraklarda mücadele etmiş ve bedel ödemiş, idam sehpasında yaşasın sosyalizm şiarını miras bırakmış, artık Paramaz'ın da bu isimlerle birlikte anılması gerekiyor. Bunu içselleştirdiğimiz ölçüde enternasyonalist olabiliriz.
Peki kolay olmadığını söylüyorsunuz. Kabul etmesi, ikna olması ne gerekiyor? Türkiye'de sosyalistlerin ne gerekiyor kabul edebilmesi için?
Zaman gerekiyor. Çok
Daha mı fazla araştırma, daha mı çok belge? Ne gerekiyor?
evet. Yani belgenin ötesinde ya bu konuda bir ezber var. Yani çok ağır değişiyor. Çünkü koşullandırılmış sosyalistlerin de zihinleri öyle. Yani Ermeniler işte Ulusal Kurtuluş Savaşı sırasında emperyalistlerle işbirliği yaptılar. Şimdi bu hakikat değil. Yani hani bir vatan savunmasından bahsedeceksek bu 1919'dan sonra savunulabilir. Paramaz ve arkadaşlarının idamı 1915. Üstelik savundukları fikirler var. Mahkemelerde savundukları fikirler var. Bir ortak vatandan bahsediyorlar. Birlikte kardeşçe yaşamaktan söz ediyorlar. Şimdi bu laflar kıymetli laflar. Yani bunların çıkartılıp bunların savunulması lazım. Ve dolayısıyla aslında Anadolu'nun Müslümanlardan arındırılması, pardon, Anadolu'nun Hristiyanlardan arındırılması, bir tamamen bir Türk yurdu haline getirilmesi çabasının aslında Ermeni partilerinin de yok edilmesi anlamına geldiğini kavramamız ve görmemiz gerekiyor.
Yani bir çözüm formülü belki hemen ortaya koymak kolay değil ama bunu şimdilik bu çalışmalarda gördüğünüz, mutlaka hazırlarken de bir çözüm vardır kafanızda ya da düşünmüşsünüzdür. Sadece zaman mı?
Bunun daha fazla insan tarafından dile getirilmesi gerekiyor.
O zaman yani bu çalışmaların daha mı yaygınlaşması lazım?
Getiren yaygınlaşması gerekiyor. Eminim ki benimki çok mütevazi çalışmaydı, kitap çalışması. Eminim ki başka araştırmacılar bu yoldan yürüyecekler. Çünkü bu konuda ortaya çıkartılması gereken çok fazla bilgi var. O belgelere ulaşmak burada mümkün değil ama yurt dışında çok mümkün. Bu sağlanabilir. Biraz da benim belgesel film çalışması bu gerçeğin daha da görünür ve yaygınlaşabilmesi için yapılmış bir şey. Çünkü sonuçta hani kitabın belli bir okuyucu kitlesi var. İşte 5 baskı yaptı. Bunun sınırı bellidir. Ama şimdi artık görselliğin egemen olduğu bir çağda yaşıyoruz. İnsanlar öyle uzun uzun okumak istemiyorlar. Çok kısa belgeler, metinler okumak istiyorlar. Ama esasen görsellik çok yaygınlaştı.
Tabii bir etkisi var.
Biraz da bu nedenle tam kitabın bir benzeri değil aslında. Yeni bilgiler, yeni girdiler var çünkü orada.
Evet, peki devamı diyebilir miyiz? Yani Red belgeseli, Paramas kitabının devamı, haksızlık mı olur birbirlerine?
Onun hayır, tam evet, devamı diyemeyiz. Esasen çerçevesi kitaptaki anlatılan hikayedir. Ama mesela Osmanlı Meclisi Mebusan'daki mücadele kitapta yoktu. O bilgiye daha sonra ulaştım.
Evet.
Onları ekledim. Başka eklediklerim var ve tabii ki bir siyasal dönemi içinde bunu yapmaya çalıştım.
Değil mi?
Önümüzdeki dönemde belki de başka araştırmacılar daha iyi şeyler üreteceklerdir. Kanaatim odur yani.
Sizin çalışmalarınızın devamı da gelecektir. Tekrar sorayım o zaman <laughs> ikinci programımızda. Var mı başka çalışmalar? Gelir mi sizden elinizdeki?
Var, biraz olgunlaşması lazım. Yani bu Osmanlı Meclisi Mebusan'daki sosyalist vekiller meselesi mühim aslında. O da bunu Garo Paylan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir dönem vekillik yapmış Ermeni vekillerin fotoğraflarını gösterdiğinde bir sürü insan şaşırmıştı. Yani hem Osmanlı'nın bir tür devamcısı olduğunu söyleyeceksin ama o dönemde vekillik yapmış Ermenilerden haberdar olmayacaksın. Onların meclis çalışmaları, yasa teklifleri, bunlardan haberdar olmayacaksın. Bu olmaz. Yani belki bununla ilgili bir şey yapabilirim.
Yani baştan sona kaybolmuş bir hafızadan bahsediyoruz değil mi?
Aynen öyle. Evet, evet, evet.
Peki belgesele ulaşmak isteyenler, izlemek isteyenler nasıl izleyeceğiz? Ya da belgeselin gidişatı, yolu nasıl olacak bu yakın zamanda?
Önümüzdeki günlerde kimi festivallere gidecek. İşte özel bir gösterimdi İstanbul'da yaptığımız. Belki birkaç özel gösterim daha olabilir. Ama bu festival sürecinin sonunda daha yaygın bir gösterime gireceği, insanların rahatlıkla ulaşıp izleyebilecekleri bir durumun olabileceğini düşünüyorum.
Sadece Türkiye'de değil, değil mi? Yurt dışına da çıkacak.
Evet.
Oralarda da gösterimler olacak. Çok teşekkür ediyorum. Çok detaylı bir konu elbette. Ama böyle bir ilk giriş yapmış olalım, bir duyurmuş olalım. Hem ben naçizane önerim. Elbette birbirlerinden ayrı diyoruz. Ama yine de belgeseli izlemeden önce mutlaka Paramas kitabının okunmasını isterim. O zaman belgeselin daha doyuma ulaştırdığını düşünenlerdenim ben açıkçası. Yolu açık olsun diyelim, yolunuz açık olsun.
Teşekkür ederim.
Emeklerinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Ekibin de emeğine sağlık. Ben kurgusunu, görüntü yönetmenliğini çok beğendim.
Evet, çok insanın eli değdi gerçekten.
Gerçekten başarılıydı. Onlara da buradan teşekkür etmiş olalım.
Ben de sana teşekkür ediyorum. Kitaptan sonra bir de belgeselle ilgili bir görüşme yaptığın için, yayın yaptığın için teşekkür ederim.
Evet, çok sağ olun.
Evet, bugünlük programımızın sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.